Ama Cengiz Han, şunu sormak istiyorum. Ben aslında iki aydan beri şu e-postuma şöyle sorular geliyor. Hocam önce şunlar çok sıklıkla konuşuldu. İşte şeyden önce, seçimlerden önce acil bir kaymakamlık sınavı daha yapılacakmış hocam, doğru mu falan diye hiçbirine cevap vermedim. Şimdi de gelen sorular e, şey, bu sene iki bin yirmi üçte bir kaymakamlık sınavı olur mu? Dolayısıyla bunların cevabı e, evet, ama yine de senden de duymak isteriz. Çünkü sen e, sözlerin çok muteber arkadaşlar dikkat ediyorlar.
Evet.
E, ne diyorsun Cengiz Han'cığım?
Evet hocam. Ee, hocam aslında tabii çok ilk başta sınav, e, bittikten sonra ya işte iki yüz kişilik bir alım oldu. Efendim, e, iki bin yirmi üç yılında sınav olmaz mı şeklinde bir köpürtme ortaya çıktı ilk aşamada. Sonra da bu bir anda acaba iki bin yirmi üç yılında bir ara sınav olur muya dönüştü. Şimdi açıkçası hocam bu piyasa, e, dedikoduları veya duyumlarına biz çok itibar etmiyoruz biliyorsunuz yıllardır.
Hı hı.
Ama aşağı yukarı son on iki on üç yıldır, e, ülkemizde kaymakamlık sınavı on iki nokta bir ay ortalamasıyla hocam yapılıyor. Sınavda eğer gecikme oluyorsa bir şey bir biçimde iki sınav arasındaki fark gelecek sınavlar için düşmeye başlıyor.
Evet.
Yani mesela geçen ay, geçen sınav hocam biliyorsunuz sanıyorum yedi aylık bir farkla yapıldı. on iki aylık bir ortalama farkla yapılmadı.
Aynen. Aynen. Doğru.
Hemen ondan sonraki ise on beş aya çıktı. Yani aslında on beş, on beş ayla yedi ayı toplayın yirmi iki ay neredeyse hani on bir on iki ay, e, ortalamayla yine yapılmış olunuyor. Dolayısıyla yani arkadaşlar bizim beklentimiz, ben iki bin yirmi üç sınavı için bir ara sınav beklemiyorum. Öyle bir ortamın oluştuğunu düşünmüyorum. E, Ahmet Hocam siz daha iyi değerlendirirsiniz. Yani bir seçim sürecine giriliyor. E, bir tık daha seçimin erken bir tarihte olması neredeyse Cumhurbaşkanımızın da artık ağzından çıkmış bir, e, kelime.
Evet. Aynen. Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla böyle bir ortamda ne kadar hocam, e, bir sınav yapılabilir mülakatına varana kadar, yani ne kadar sağlıklı olur daha doğrusu böyle bir erken acil sınavın.
Yok, evet.
Ama şunu söyleyebiliriz ki sınav olmak durumunda diye düşünüyorum. Çünkü, e, alım sayıları, işte efendim emekli olanlar, meslekten uzaklaştırılanlar, e, tabii bir E Y T faktörü çıktı. iki bin yirmi iki yılbaşı itibariyle işte efendim E Y T'den kaynaklı olarak bir takım durumlar oluştu ki bunun hakimliğe etkisi var, kaymakamlığa etkisi var şüphesiz ki. Dolayısıyla hocam iki bin yirmi üç yılında sınav olacaktır. Bununla ilgili ben bir tartışma görmüyorum açıkçası.
Eyvallah.
İki sınav için.
Sıcağına kaymakamlık için bir öngörün var mı Levent Hocam? Madem öyle.
Hocam ben orada bir rutinin çok güzel işlediğini düşünüyorum. Ekim ayında yüz elli civarında kaymakam alınacak. Eğer İçişleri Bakanlığı'nın bütçesini doğru okuyabiliyorsak. Ama on yıldır burada olduğumuza göre galiba <laughs> çok yanlış okumuyoruz diye düşünüyorum.
Yok, tabii, tabii. Az önce Cengiz Han da zaten çok güzel bir istatistik verdi. Son on yıldan beri her on iki buçuk ayda bir sınav mı oluyordu Cengiz Han? Ne demiştin sen? Güzel bir
on iki nokta bir aydı hocam geçen seneye kadar.
Evet.
Kaymakamlık sınavının ortalaması ama mesela on beş aya çıkıyor veya yedi aya düşüyor. yedi aya düşüyorsa biraz uzuyor yeni sınavın gelmesi.
Evet.
Ya, mesela on beş aya çıkıyorsa diğer sınav bir tık daha erken geliyor. Yani arada biraz aslında böyle on iki ay ortalaması tutturulacak şekilde sınav tarihleri ortaya çıkıyor. Ortalama her sene kaymakamlık sınavı oluyor. Bununla ilgili hiçbir tartışma yok. Yani o yüzden bu sene sınav olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yani teknik olarak bakanlığın faaliyetleri zaman zaman değişebilir ama bir yıl sonrasında ilçelerde vekalet pozisyonları oluşmaya başladı.
Bu ne kadar alışkanlıklara uygun, ne kadar efendim değil. Bana biraz erken gibi de geliyor ilçeye bu kadar erken gitmeleri bir yıl içerisinde. O yüzden ben aday arzının bu kadar da şişmiş olduğunu düşünmüyorum. Zaten öyle bir durum olsa bile bir takım teamüller sizlerin çok daha iyi tespit edeceği üzere evet de devamlılık esastır hocam. Açıkçası çok farklı sonuçlar olacağını düşünmüyoruz. Yıl sonu ara sınavın konuştuğu bir konuşulduğu bir ortamda zaten kesin sınav olacaktır. Ha, bu noktalara geliyorsa iş, bir defa duyumlar, dedikodular bu noktalara geliyorsa yıl içerisinde kesin bir sınavımız, yıl sonu sınavımız garanti diye ben düşünmek istiyorum.